Kazada Sivas istikametine gitmekte olan Y T Sevk ve İdaresi'ndeki Kuluhisar ilçesine ait minibüsle karşı istikametlerden E D Sevk İdaresi'ndeki hafif ticari araç çarpıştı. Kazada biri ağır yirmi altı kişi yaralandı. Kaza Sivas-Erzincan Karayolu Sivas'ın Zara ilçesinde meydana geldi. Kazaya yağan kar nedeniyle kayganlaşan yolun neden olduğu düşünülüyor. Yaralılar ambulanslarla çevre ilçelerdeki hastanelere sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.